Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir alışveriş videosu hazırlamak istedim. Bir süredir aldığım bir takım makyaj ürünleri var. Bunların hepsini çoğunlukla sizlerle birlikte videolarda incelemek adına, farklı ürünleri burada deneyimlemek adına, sizlere de uygulamalarının nasıl olduğunu göstermek adına satın alıyorum. Farklı dönemlerde farklı yerlerden aldığım ürünler oldu. Bunları şimdi sizlerle paylaşacağım. Bir kısmı da yolda olan, kargoda olan, <laughs> gelecek olan ürünler de var. E, neler var bu ürünler üzerinden gideceğiz. Çoğunlukla dediğim gibi bugünkü alışveriş videomda size göstereceğim makyaj ürünlerinden oluşan e, bir video gibi olacak. E, bazıları yeni, bazıları daha önceden çıkmış olan ürünler ve benim uzun bir zamandır da almayı planladığım ürünlerdi. Şimdi videomuza başlayacağız. Başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız her çarşamba ve pazar günü düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bir bildirim gelmiş olacak. Hemen videomuza başlayabiliriz. Dediğim gibi farklı zamanlarda, farklı dönemlerde aldığım ürünlerde bazılarını shorts videosu olarak Instagram'da veyahut da videolar içerisinde uygulama olarak da gösterdiklerim de oldu. Ancak o videoları izlemeyenler olabilir diye düşündüğüm için bu videoda toplu halde alışveriş videosu olarak hepsini göstermek istedim ürünlerin. İlk başta Natasha Denona'nın yeni çıkan paletiyle başlayacağım. Buna özel bir video çekmiştim. O videoyu izlemeyenler için yine ben linki ekleyeceğim. Oradan da izleyebilirsiniz. E, hatta içerisindeki farların hepsiyle üç farklı göz makyajı yaptığım bir videom vardı. Natasha Denona'nın son dönemde çıkardığı bu I Need a Nude Palette adındaki paleti, renkleri e, ve içerisindeki farların formülasyonları bakımından bayıldığım bir palet oldu. E, dediğim gibi mutlaka videoyu izleyin. Orada da zaten göreceksiniz. E, gerçekten muhteşem farlara sahip olan, ıslak görünümlü farlara da sahip olan şu altta gördüğünüz iki tane far, e, wet yani ıslak doku, ıslak görünüm veren farlar. E, onun dışında içerisindeki metalik ışıltılı farlar yağ gibi kayıyor ve gözünüzün üzerinde de asla çizgilere dolmadan çok güzel görünen bir far paleti. Renk hikayesi olarak baktığınızda içerisinde daha böyle bir rosy, daha böyle hafif gül kurusu pembelere kaçan renkler var. Onun dışında yine böyle boz kahveler, boz griye yakın ama tam gri değil, gül kurusuna da kaçan böyle kirli gül kurusu gibi tonlar da var. Işıltılılarla içerisindeki mat farların harmanlanması gerçekten çok başarılı olmuş. Ben hani böyle günlük makyajlarda sıklıkla kullanabileceğim bir palet olduğunu düşünüyorum bunun. O yüzden zaten uzun uzun diye o videoda anlatmıştım. Elimin altında sürekli kullandıklarımdan biri oldu. Eğer ki böyle pembeli nude tonları ve ışıltılı farları da seviyorsanız, e, koleksiyonumda bulunsun diyorsanız bence oldukça kalıcı bir far paleti olacaktır. E, bu benim ilk alışverişimdendi diye size göstermek istedim. Ardından devam edelim buradan neler var farklı ürün olarak. Şimdi yüksek fiyatlı bir far paletinden uygun fiyatlı far paletine geçiyorum. Uygun fiyatlı far paleti ve Natasha Denona far paletlerinin yapılarına yakın olduğu için M U A paletlerden aldım. Bunları da karşılaştırmasını da yapmak istiyorum ama tamamen aynı renkler olmamakla birlikte Farların dokuları çoğunu kullandığım için e, artık biliyorum, tanıyorum bu farları. Farların dokuları gerçekten çok güzel. Şimdi büyük palet olarak hiçbir paletini almamıştım Mua'nın, Makeup Academy'nin. Bu büyük paletlerden elimdeki Blush Nudes olan paletini aldım. Burada açıkçası ışıltılı ve özellikle şuradaki glitter gibi görünen, yani açık pembe gibi görünüyor ama ben yakından daha koyu görüyorum. Böyle bir rengi yanar dönerli geçişli far ve alttaki şu iki tane far, üstteki ve alttaki ışıltılı farlar çok cazip geldiği için bu paleti düşündüm. Ee, yine içerisinde farklı renkteki farlar da var. Bunu henüz kullanmadım. Bunun videosunu birlikte uygulayalım istiyorum. Ben de böyle ilk izlenimi sizlerle birlikte yaşayınca e, şaşkınlığım da açıkçası videoda görünmüş oluyor. O yüzden hiç denemedim. Uygulama yapmadan sizle birlikte bunu inceleyeceğiz. Ancak bu Mua'nın bir de bu büyük paletlerinin dışında e, küçük paletleri var ki bunları çok işlevsel buluyorum ben. E, bunların da çoğu zaten bende vardı. Bir tek bu yeşilli olan Wilderness paleti yoktu. Bunu da şuradaki zümrüt yeşil gibi duran bu ışıltılı yeşil için aldım. Çünkü sonbahar ve kış makyajlarında gerçekten çok güzel duracağını düşündüm. Bunun uygulamasını shorts olarak eklemiştim. İzlemeyenler için onu da linkini bırakırım ben. Çok beğendiğim bir far paleti oldu. İçerisindeki şuradaki renk yani belki olmasa da olurdu. Bu biraz az ışıltısını gösteren bir renk ama şuradaki üç tane renk, bu kına yeşili mat renk, onun dışında buradaki kahve açık ton ve buradaki dediğim gibi zümrüt yeşili ışıltılı renk gerçekten harika. Hani çok uygun fiyatlı olduğu için, indirim döneminde de çok uyguna düştüğü için bunu almıştım. Ee, dediğim gibi bu Mua'nın zaten diğer paletleri elimde vardı. Hepsinin incelemesini çekmiştik. Ben bu paletleri videolarda kullanmak adına, sizlere de göstermek adına, denemek adına alıyorum. Ancak ondan sonrasında da çok memnun kaldıklarım elimin altında sürekli kullandıklarım haline geliyor. Örneğin bu Andromeda Sky soğuk tonluları sevenler için harika bir palet. Şöyle renklerini göstereceğim. Belki ilgisini çekenler olabilir, yakından görmeyenler için. Onun dışında Enchantment paleti var. İçerisinde mavili böyle bir ışıltılı ve yine gümüş rengi ışıltılı farları var. Kesinlikle bunların dokuları harika. Yani daha önceden bunların incelemesini yapmıştık. Bakın. Yani şöyle bir ışıltılı hakikaten yani oldukça yoğun. Yani bu yansımayı bu fiyata veren ışıltılı farlar E, kesinlikle fiyat performans ürünleri. Son dönemde aldıklarımdan da Natural Wanderlust, bir de aynı zamanda Desert Bloom vardı. Bu Desert Bloom'daki renkleri de göstermem lazım. Şöyle bir, şöyle bir renk. Böyle bir ışıltı yok yani gerçekten. Bir de koyu renk ışıltıyı göstereceğim. Ha, çok güzel ya. Gerçekten böyle inanılmaz güzel ışıltıları var. Bunlar kesinlikle göz kapağınızın üzerindeki çizgilerin arasına dolup da böyle katlanma yerinde iz yapıp gün içerisinde sizi böyle onu sürekli düzeltme ihtiyacı içinde bırakan farlardan değil. Bu fiyata bence gerçekten güzel far paletleri. Ben e, dediğim gibi hem videolarda incelemek, farklı makyajlar yapmak adına hepsini e, zaman zaman, dönem dönem giderek almıştım. E, ama içlerinden en çok, en kullanışlı hangisi Hangisini seversin derseniz tamamen zevklere göre değişir. Ancak ben bunların içerisinden Natural Wanderlust olan, nötral tonlu olanı daha çok kullanırım. İkinci olarak da Desert Bloom'u kullanırım. Eğer soğuk tonları seviyorsanız da bu iki far olabilir. Ee, yine zevkinize göre değişir tabii ki. Evet, bu uygun fiyatlı far paletlerinden sonra e, şimdi geçelim diğer ürünlere. Bir de yine yüksek fiyatlı far paleti var. E, bu da Charlotte Tilbury'nin bir far paleti. Bu aslında daha önceden çıkan bir üründü. Easy Eye Palette olarak geçen, For the Charlotte Darling Look olarak geçen paleti. Bunun içerisindeki renkler bakımından da yine benim sürekli kullanmaya alışkın olduğum renklerden olduğu için e, bunu almak istedim. Şöyle size rengini göstereceğim. Bu tür tonlar. Tamamen bu, bu kızıl renkli nötral tonlar benim genelde makyajlarda çok sık kullandığım renkler olduğu için hani bu far paleti beni terk edene kadar ben bu far paletini kullanırım. O yüzden yani yüksek fiyatlı far paletlerinde veya yüksek fiyatlı ürünlerde daha çok kullanabileceğim ürünlere yatırım yapmak benim için daha avantajlı oluyor. Her günlük makyajlar çıkacaktır bundan benim için. E, içerisinde hem mat hem ışıltılı farların bulunduğu e, çok güzel böyle küçük boyutu olarak da yine çanta taşıma uygun olan bir palet. E, dediğim gibi bu hem gündüz hem gece makyajlarınızı yapabileceğiniz, e, smoky makyajlar da yapabileceğiniz açık kahve tonunda olduğu için. Yine Charlotte Tilbury'den bu pudrasını çok merak ediyordum. Airbrush Brightening Flawless Finish olarak geçen, genelde beyaz pudra çok fazla kullanmasam da e, bu pudrayı özellikle böyle aydınlık bitiş, göz altında daha aydınlık bir görünüm yaratmak adına kullanırım diye düşünmüştüm. Bu da bu şekilde. Bunu da yine hiç kullanmadım. Sizle birlikte uygulamasını yaparız. Bu şekilde bir pudra. Evet, kadife gibi. Beyaz ama böyle göz altınızda çok fazla aşırı beyazlık bırakan türden değil. Yani burada ilk ellediğimde beyaz gibi görünse de dağıttığınızda kesinlikle, hatta şöyle birazcık şuraya koyalım. Kesinlikle bembeyaz görünmüyor ama e, yine orada böyle ipeksi bir dokuyla daha aydınlık bir görünüm e, yaratan bir pudra. Evet, şimdi bu da dediğim gibi Airbrush olarak geçen serisindeki Brightening Flawless Finish adındaki e, hem aydınlık göstermek adına hem de göz altlarınıza sabitleme yapmak adına kullanabileceğiniz e, pudrasıydı. Bunun dışında yine bir ürün, çok uzun zamandır almayı istediğim bir üründü aslında ama cesaret edemediğim bir üründü. Geçtiğimiz haftalar içerisinde güzel bir indirim yaptı Yves Saint Laurent. Ben de bunu Trendyol mağazasından satın aldım indirimli olarak. Lash Clash maskaralardan bu elektrik mavisi olan rengini aldım. Bunu henüz YouTube'da bir videoda uzun uzadıya siz de incelemesini çekmedim. Ancak Instagram'dan takip edenler varsa orada Reels videosu olarak uygulamasını ekledim. İzlemeyenler için Instagram adresimi aşağı ekliyorum. Oradan da erişebilirsiniz. Rengi inanılmaz güzel. Lash Clash maskaraların kahverengisi, klasik siyah rengi ve bu elektrik mavi rengi var. Ve gördüğünüz bu mavi kirpiklerinize direkt Sürdüğünüzde altına hiç başka bir şey sürmeden bu mavi renk oluyor kirpikleriniz. Ben bugüne kadar bu kadar yoğun maviyi veren bir maskarayla tanışmamıştım. Ve çok beğendim. Şöyle beğendim. Mesela rujunuzu çok belirgin sürdükten sonra bir tek maskarayla far bile sürmeye gerek kalmadan makyajı tamamlayabiliyorsunuz. Biraz böyle seksenler havası oluyor bu tür renklerde. Ama böyle biraz neşelendirmek için daha keyifli olması adına benim hoşuma gitti. E, her gün olmasa bile sıklıkla kullanacağım bir maskara olacak. Uygulamasını burada uzun uzadıya böyle video içerisinde de yaparız. Bu ürünlerden bazılarıyla bir makyaj yaparız. Aşağıya yazın mesela, deyin ki şu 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 ürünleri e, birlikte kullandığınız bir video olsun veya bu ürünleri deneyin, bu ürünleri bakmak istiyoruz diye bana yazarsanız eğer ben de o ürünler üzerinden e, gelecekteki videolar için böyle bir planlama da yapabilirim sizler için. Bunu aldığım zaman yanında bir de şu Libre parfümünün mini boyu hediye olarak geldi. E, bu zaten kullandığım, bende olan bir parfümdü. Açıkçası ben Libre'yi çok fazla beğenmemekle <laughs> birlikte e, son dönemde kokusu birazcık çok böyle sıradanlaşmaya başladığı halde e, yine de mini boyu çantada hayat kurtarıcı olabiliyor bazen. Küçük çantalar içerisine atıp böyle kokuyu, atmosferi değiştirmek istediğiniz zaman e, güzel olabiliyor. Libre'nin Intense versiyonu da var bende. Ancak Intense versiyonunu mesela çok fazla yoğun geldiği için kullanamamıştım. E, daha çok eau de parfüm olan versiyonunu biraz daha kullanabilmiştim. O çiçeksi koku, bazen böyle temiz bir çiçeksi koku istediğim zaman kullanabiliyorum. Ee, yine de hani çok çok fazla elimin gittiği bir parfüm olduğunu söyleyemem. Bu da tamamen kişiden kişiye, zevklere göre değişen bir konu. Hatta dönem dönem değişiyor. Bazen beğenmediğim parfümleri sonrasında çok daha fazla beğenebiliyorum da. Evet, onun dışında başka neler var? Evet, bu Lash Clash maskarayı aldıktan sonra bir de Golden Rose'un şu mavi renkli maskarasını gördüm. Bunun jelatinini bile açmadım. Hatta burada birlikte açalım. E, bu da Golden Rose Prestige serisindeki Blue Volume maskara olarak geçiyor ve çok uygun fiyatlı bir maskara. Şimdi acaba ikisi birbirine muadil olabilir mi? Yani aynı etkiyi kirpiklerimde verebilir mi diye düşünmüştüm. Evet, oldukça mavi bunun da rengi. Ancak fırçası daha farklı. Onun fırçası mesela daha yoğundu. Bu daha ince bir fırça. O kadar fazla bir renk kirpiklerde bırakır mı bilmiyorum. Hiç denemedim. Karşılaştırmasını yaparız. Bakarız bakalım acaba bu da aynı olacak mı? Böyle çivit mavisi gibi bir mavi tonu var. Oldukça uygun fiyatlı olduğu için güzel bir alternatif olabilir. Aynı etkiyi veriyorsa eğer. Buna da bakarız. Golden Rose'un maskarası. Ee, yine uygun fiyatlıdan Flormar'ın Pretty by Flormar markasından bir dudak kalemi aldım. Bu dudak kalemi de böyle kahverengi, bazen lip liner çekmek istediğimde hafif böyle açık bir kahve tonu ihtiyacım olduğunda kullanırım diye düşünmüştüm. iki yüz bir numaralı latte rengi. Size rengi göstereceğim şimdi şurada. Güzel bir kahve tonu ve yani fena değil, kalıcılığı da güzel, mat duruyor. Özellikle böyle kırmızı rujların etrafına da hafif bu ton böyle kahveleri çekip ondan sonrasında doldurduğum zaman dudaklarımdaki o belirgin etkiyi seviyorum ben. Bakın şuradaki renk.
iki yüz bir numaralı latte rengi. Bunu beğendim. Güzel. Sürümü de güzel. Çok sert değil ve kalıcılığı da gayet başarılı. Rujunuzun altına sürdüğünüzde de gün boyu o kalıcılığı sağlıyor. Bunu alırken bir de aynı zamanda Flormar'daki indirimden Liquid Illuminator adındaki bu aydınlatıcı bazını aldım. Bunun da hatta yine shorts'unu eklemiştim. Bu elimdeki sıfır bir numarası. Bunun bir de hafif rose gold olanı var. Bir de böyle birazcık daha sarı tonlu olanı da var. Ben bu beyaz tonlu olanı aldım. Bunun da dediğim gibi rengini şöyle hafifçe göstereyim size. Biraz böyle gümüş ışıltısı varmış gibi. Bunu bir aydınlatıcı baz gibi kullanabileceğiniz gibi aynı zamanda böyle makyajın üzerine pıt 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 koyduğunuzda hafif burada bir ışıltı da yaratıyor. Mesela şuraya birazcık bırakalım. Bakın hemen burada bir yansıma yaptı. Yani likit aydınlatıcı olarak da kullanabilirsiniz. Veyahut da bakın oldukça güzel bir yansıması var. Veyahut da işte makyajın altında o alttan yansıma yapmak istiyorsanız eğer e, makyajınızın altına baz olarak da kullanabilirsiniz. Böyle bir ışıltısı var. Oldukça güzel bir ışıltısı var. Bu da sıfır bir numarasıydı. Evet, onun dışında başka neler var hemen şöyle önümde bakıyorum. Yeni çıkan ürünlerden var ama önce fırçalardan göstereyim. İki tane fırça aldım. Bunlar Nascita'dan. E, farklı zamanlarda farklı yerlerden aldım bunları. Bir tanesi Pro serisinden dört yüz otuz yedi numaralı fırçası. Ben bunu açıkçası kapatıcı uygulamak için aldım ama bunun üzerinde bir allık fırçası olduğu yazıyor. Şöyle minik minik allığınızı uygulamak için evet çok güzel, çok yumuşak kullanılabilir. Ama ben dediğim gibi bunu şöyle göz altlarıma çok daha yumuşak olan, likit olan kapatıcıları hafif hafif uygulamak adına almıştım. Çünkü göz altına rahat girebilecek bir fırça olduğu için düşünerek. Henüz bunu kullanmadım. Birlikte yine uygulamasını da yaparız. Ee, ama bunda da şöyle ufak ufak aydınlatıcı kullanılabilir. E, veyahut da allık için kullanılabilir. Ya da çok hafif likit belki böyle kontür ürünlerinizde olabilir. Çok kullanışlı bir fırçaymış aslında. Pek çok yönlü kullanabilecek mini bir fırça. dört yüz otuz yedi numaralı fırçası. Hafif şöyle eğimli. Bir de bu Pro Plus serisindeki fırçasını epey zamandır almak istiyordum. Tesadüfen online'da görünce bunu da hemen alayım dedim. iki yüz seksen yedi numaralı olan fondöten fırçası bu. Hafif şöyle eğimli olduğu için ve birazcık daha böyle çok çok sıkı ama çok da sert değil. Daha yumuşak yumuşak fondöteni uygulamak için kullanabilirim diye düşündüm. Fondöten için olabilir. Pudra geçiyorsanız eğer belli yerlere yine kullanabilirsiniz. Ya da işte allığınız için olabilir. Yani illaki bunun üzerinde yazan gibi düşünmeyin ama ben bunu fondöten kullanmak için aldım. Daha yumuşak olduğu için böyle likit yapıdaki fondötenlerle e, güzel olabilir diye düşündüm. Bakalım kullanımdan kullanıma değiştirebiliriz. Bunlar da Nascita'dan aldığım iki tane fırçaydı. Ee, onun dışında geçelim, burada başka neler var yeni ürünlerden. Evet, geçen videoda size göstermiştim. Missha'nın Juicy Pink Mousse tintlerinden iki tanesini aldım. Yine böyle Trendyol'da bir indirim vardı. Bir tane alınca ikincisi yanında baya böyle ikincisi yüzde elli indirim gibi baya bir indirime girmişti. Böyle bir kampanyaları vardı, o zaman almıştım. Bir tanesi, hatta denemesini de bunların yaptım. O videoyu da yine linkini eklerim.
Ee, şöyle ki bir tanesi sıfır bir numaralı Look at Apple adındaki rengi. Bunlar köpük kıvamında ve çok kalıcılar ve dudaklarınızı asla germeyen rujlar. Bunu da şurada göstereyim. Bu Look at Apple rengi mousse tint olarak geçiyor ve izini bırakıyor altta dudağınızda. Bu şekilde. Hafifçe böyle bir içerisinde pembelik çok hafif bulunan bir nude tonda. Bu seri zaten hep nude gidiyor. beş numaralı olanı var bir de. Bu da Only Fig rengi. Daha bir nötrale yakın, daha bir sütlü kahve ile şeftali arası bir ton var içerisinde. Hafif böyle sıcak tonlu. Sütlü kahve tam değil ama böyle yani güzel bir renk, çok güzel. Bu arada bayağı meyveli kokuyorlar. Dudağınıza sürerken çizgilere dolmuyorlar. Sürdüğünüzü anlamıyorsunuz. Ağırlık yapmıyor. O kadar hafif rujlar ki ben normalde mat rujları sevmediğim halde çok fazla. Bu dönemde sonbahara girerken bu renkleri çok yakıştırdım. Yani e, mevsime çok yakıştırdım. Kendim de kullanışlı bulduğum için çantamda taşıyorum. Juicy Pink serisinin, Missha Apion'un Juicy Pink serisinin mousse tintleri. Evet, bunlardan başka neler var? Şimdi başka rujlar da var. Şu bir tane ruj vardı bende. Bunu sizle daha önce paylaşmıştım. altı yüz kırk numaralı olan bu ince uzun L'Oreal'in ruj serisinden Intense Volume Matte olarak geçiyor sanırım bu rujlar. Bu rujların ambalajlarına ve sürüm kolaylığına ve kalıcılığına, dudaktaki böyle tek bir kez geçtiğinizdeki o opak görüntüsüne, çizgilere dolmadan, dudaklarınızı çizgi çizgi veya işte böyle yaşlı göstermeden duruşuna bayılmıştım. altı yüz kırk numaralı olan gerçekten çok güzel bir renk. Hemen onu da göstereyim size rengini. Bu zaten bende var olan bir renkti. Şu renk bakın. Çok tatlı bir renk. Onun dışında bu arada bu dönemde böyle bir ara indirimde yakalayınca iki tane daha rengini aldım bunların. Bunlar da bir tanesi üç yüz kırk altı kırmızı, bir tanesi de yüz seksen sekiz pembelik olan bir kırmızı. yüz seksen sekiz olan Le Rose Activist olarak geçen rengi. Hemen yüz seksen sekizi şöyle göstereceğim size rengini bakın. Pembe tonlu bir kırmızı bu. Çok güzel bir renk. Çok belirgin, çok hoş bir renk. Buna bayıldım ben. Bir de üç yüz kırk altı numarası var. üç yüz kırk altı daha bir kırmızı olsun istiyorsanız üç yüz kırk altı da bu şekilde. Sıcak bir kırmızı tonu. Bakın böyle. Bu da üç yüz kırk altı olan. Bunların hepsi, yani bu seri gerçekten çok güzel. Ben diğer renkleri de böyle gözüm kalmadı değil ama çok fazla böyle kırmızılı rujum da var. Çok da çabuk bitmiyor kırmızı rujlar. Ama böyle çantada taşıması da çok güzel. Ambalajları da şık. Gerçekten o intense dediği o yoğunluğu hissediyorsunuz sürerken ve dudaklarda ağırlık yapmadan Dudakları kurutmadan duran rujlar olduğu için bunları beğenmiştim. Bunları da almıştım o yüzden. Onun dışında yine rujlardan gidiyorum. Bu ara böyle renkli rujlara takıntı halinde sürekli rujlara saldırıyorum. Sanırım sonbahar geldiği için olsa gerek. Yine yeni çıkan rujlar var elimde. Bunlar da Flormar'ın yeni serisinden üç tane rujunu aldım. Yine bunlar indirimdeydi. Oldukça indirimli yakaladım. Flormar'ın yeni çıkan serisi Lightweight Lip Powder olarak geçen, dudağınızda sanki pudra bitişli rujlar gibi duran. Bugün de dudağımda bir rengini görüyorsunuz. Videonun başından beri rujuma eğer soran olduysa, sormayan olduysa da aşağıya zaten yazıyorum kullandığım ürünleri ama e, bu dudağımdaki elimde gördüğünüz ruj. Bu da Flormar'ın Lightweight serisindeki, Lightweight Lip Powder serisindeki sıfır dört numaralı olan ruju. Ambalajları bu şekilde. Şimdi bunların rengini size göstereyim. Onu da bu tarafa gösterelim şöyle. Bu sıfır dört olan rengi. Böyle bir renk. Dudağımdakiyle tabii buradaki bileğimin iç kısmı daha açık olduğu için bayağı bir fark ediyor duruşu. sıfır dört numaralı olanı. Yapıları çok güzel, çok kolay sürüyorsunuz. Yani dudağımda ruj varmış gibi hiç hissetmiyorum. Asla ağırlık yapmıyor. E, o yüzden çok beğendim. on numarasını aldım bir tane. Bunun da rengi pembe tonlu. Bunların isimleri de farklı farklı isimleri var. Onları da yazarım aşağıya açıklama kutusuna yine. Bunun da rengi bu şekilde. Güzel tatlı bir pembe tonunda. Onun dışında bir de tabii ki kırmızıyı sevdiğim için hemen bir kırmızı renginde almak istedim. Bu da on yedi numaralı olan. Onun da rengini hemen göstereceğim size. Çok güzel ya. Böyle o kadar kolay sürüyorsunuz ki kaymak gibi sürülüyor. Ve renkleri, duruşları da harika. Fiyatları da çok uygundu. Yani indirimden bence bunları kaçırmayın derim. Birçok rengi var. Yani bu on yedi numara olduğuna göre on yedi on sekiz tane rengi var. Bayağı renk çıkarmışlar. Ee, özellikle böyle koyu renkleri sevenler, mesela böyle mürdüm tonlu, mor tonlu, hafif böyle bordolara kaçan, kahvelere kaçan renkleri de vardı. Ben genelde o tonları çok kullanmadığım için kendim, e, o renkleri değil, kendi kullanabileceğim renkleri aldım. E, ama dediğim gibi yapı itibariyle eğer ki bu türdeki böyle pudra bitişli duruşu seviyorsanız zevkinize göre olan renklere bakabilirsiniz. Birçok farklı renk çıkarmışlar. Ee, çok yanıltıcı olabiliyor resimlerdeki görüntüler ama yine şunların üzerindeki renkler belki birazcık yardımcı olabilir. Onun dışında bir de M A C'ten bir paletim var. Yüz paleti. Bu birazcık daha koyu tonlu olanı aldım. Studio Fix Sculpt and Shape Contour Palette olarak geçen kontür paleti. Şöyle rengini size göstereceğim. Bu elimdeki Medium to Dark olarak geçen rengi. Şöyle aradaki kağıdını alayım. Kontür için kullanabileceğiniz çok tatlı renkler var.
Bu şekilde. Özellikle ben bunları far olarak da kullanmayı çok seviyorum bu tür renkleri. Bu tür yoğunlukları var. Açık olan tonlarda yine aynı şekilde e, far olarak da kullanabileceğiniz, kontür için de kullanabileceğiniz çok tatlı tonları var. E, bir de açık tonu var bunun. E, ben daha koyu tonlu olanı makyajda da, göz makyajımda da kullanmak adına tercih ettim. Hem bir far paleti hem bir yüz paleti olarak kullanabilecek güzel e, yapılara sahip olan renkleri, dokuları da çok güzel. Elimde boş yer kalmadı. Şuraya şöyle bakın. Çok tatlı renkleri var. Şu renk özellikle benim sevdiğim tonlardan bir bronzer olarak kullanmak için. Yine koyuları da hafif hafif ince ince uyguladığımda e, makyajın üzerinde, özellikle sonbahar makyajlarında hoşuma giden renkler olduğu için bu paleti de koleksiyonuma ekledim. Yine bunu bir videoda e, sizlerle birlikte inceleriz. Bunlar da benim alışverişim. Yine bir takım ürünler daha var. Onları da yine geldiği zaman sizlere göstereceğim. Bir sürü ürün var. Sheglam'in ürünleri olacak. Onun içerisinde Dior'un ürünleri var. Birçok farklı yabancı markanın ürünü de olacak. Onu da böyle bir yurt dışı alışverişi videosu olarak bundan sonraki sıradaki alışveriş videosuna eklemiş oluruz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım güzel bir pazar günü geçiriyorsunuzdur ve pazar gününüzün sabahında da e, keyifli bir video olmuştur sizler için. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız her hafta çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.